Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emma ba'd. An Zeyd ibn Halid el-Cüheni radıyallahu anh. Sahabeden Zeyd ibn Halid el-Cüheni radıyallahu anh'ten rivayet ediliyor bu hadis-i şerif. Burada Peygamber aleyhissalatü vesselam bu haftaki hadis-i şerifimizde bir mal bulunduğu zaman da malumunuz mal kaybedebilir bir kimse. Kaybolduğu zaman da bir mal bulan kişinin nasıl hareket etmesi gerektiğine dair aslında bu uzun bir fıkhi meseledir. Fıkıhta çok fazla detayları vardır bunun. Ama burada aleyhissalatü vesselam Efendimiz'den bir iki üç mesele üzerinden devedir, koyundur vesaire normal bir eşya bulunmuştur. Bu gibi durumlarda ne yapılması gerektiğiyle alakalı bir tavsiye ve emir dinleyeceğiz inşallah Teala. Tabi buna dair çok daha fazla hadisler var. Bir Müslüman diğer bir Müslümanın malını bulduğu zaman da nasıl hareket etmesi lazım? Sokağın ortasında bir mal bulduk veyahut da bir merdivende yürürken birinin cüzdanını buldun, birine ait bir eşya buldun. Bunun da hükmü var. Cüzdan buldum. Nasıl hareket edeceğim? Ne yapmam gerekiyor? Bununla alakalı fıkhi uygulama nedir? Kur'an'dan bana buna göre bir ayet gösterir misin? Diyecek olsak ne diyecek bize? Gösterebilecek mi? Yok. Ama bununla alakalı Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz beyanatta bulunmuş. Nasıl hareket edilmesi gerektiğini farklı hadis-i şeriflerde ifade etmiştir. Bu hadis-i şerifte onlardan bir tanesidir. Şimdi Efendimiz buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, malumunuz Müslümanın Müslümana nedir? Hani veda hutbesinde Efendimiz ne buyuruyor? Fe inne dimâekum, muhakkak ki kanlarınız, canlarınız ve emvâlekum, mallarınız ve a'radakum ve ırzlarınız beynekum aranızda haramun haramdır. Ke hurmeti yevmikum hâzâ, bugünün hürmeti gibi haramdır. Bir Müslüman bir Müslümanın canına kastetmez. Bir Müslüman bir Müslümanın malına kastetmez. Bir Müslüman bir Müslümanın namusuna göz dikmez. İslam'ın temel esaslarıdır bunlar. Haramdır. Haram. Onun için şimdi mal kaybı olduğu zaman da onun bir kişiye ait olma durumu var. Senin malın değil. Ne yapacağız ama? Orada yapılması gereken, işte sırasıyla takip edilmesi gereken işler var. En başta mesela fıkıhta çok lukata bahsi var şimdi. Lukata bahsinin tamamını burada anlatacak değiliz. Ya ders yapsak birkaç ders sürer yani. Ama temel olarak yapılması gereken şey bir, hemen niyetimizi muhafaza edeceğiz. Tamam. Bir Müslüman bir malı buldu, bunu yolun ortasında buldu. Ona hemen ilk etapta iyi malmış bunu ben kullanırım falan diye bakacak olursa bu günahtır. Caiz değil. Niye? Niyeti bozdun. Ne demiştik? İnnemel a'malu bin niyat. Ameller niyetlere göredir.
Öyleyse yolda bulunan bir şeye ilk etapta hemen ha, bu emanettir. Bu bir Müslüman kardeşimin bana emanetidir, malıdır. Bu yarın benim başıma da gelebilir. Buraya demek ki düşürmüş onu, bunu kullanmamam lazım diye bakması lazım. Şimdi soruyorum size. Ateizm diyorlar, ahlakilikten bahsediyorlar, ahlak kriterlerinden bahsediyorlar. Yani Allah'a inanmadıktan sonra, ahirete inanmadıktan sonra yolun ortasında bulmuş olduğumuz bir eşyayı kullanmanın önünde engel nedir bizim için? Niye kullanmayacaksın onu mesela? Adama bir ahlak kriteri söyle diyorum ateizme göre. Diyor ki kendisine yapılmasını istemediğin şeyi, sana yapılmasını istemediğin şeyi başkasına yapma. Hadis diyorum bu. Sen hadis okudun bana ya. Bir Ravahul Buhari demedin yani. Değil mi? Ateist adam. Bana hadis okuma. Din dışında bir ahlaki kriter söyle. Bak bulamıyorsun. Bir tane ahlaki kriter ölçü bulmuşsun. <laughs> O da en meşhur hadislerimizden birisi yani. La yu'minu ahadukum hatta yuhibbe li ahihi ma yuhibbu li nefsihi. Buhari. Onun için din olmadan ahlak olmaz. Tamam. Olmaz yani. Oluşturamazsın. Bir mantığı olmaz. Bir yere oturtamazsın. Ama yolda bulmuş olduğumuz bir parayı, bir eşyayı alıp da kullanmamamızın sağlayan şey nedir? Allah korkusu işte. Müslüman ona el uzatamıyor. Müslüman ona o malı kullanamıyor. Gelse birisi zorlasa onu. Dese ki ya al kullan. Şurası rahat değil. Tamam değil. O adam geceye uyuyamaz ya. O malın sahibini bulmadan uyuyamaz. Hatta o Allah korkusu iyice adamın içine işlemişse gider onu bir başkasına verir. Kendisi kullanmaz yani. Tamam, hatta biraz böyle vesvese derecesinde oluyor adam değil mi? Yok hocam diyor ben kullanamam falan. Caiz olsa bile o aşama geldiği zaman da kullanamıyor. Onun için Müslüman bir mal bulduğu zaman da hemen ilk etapta niyeti ne olacak? O mala eli uzatırken dur. Ben bunu koruyayım. Hocam ben gördüm, para gördüm orada, geçeyim, geçme. Niye? Sen Allah korkusu taşıyan bir adamsın. O parayı oradan al. Belki senden sonra hırsız ruhlu bir adam gelecek. Hırsız hissiyatında hırsızlığı ahlak edinmiş bir adam. Onu alacak bir başka Müslüman ihtiyacı vardı ona. Belki sahibini bulabilecektin. Adam parasını kaptıracaksın. Yok, geçme. Al onu oradan. Sahip çık. Ama git önce ne yapacaksın? İşte bu niyetle aldıktan sonra burada beyan ediliyor zaten. Bir yıl kadar deniliyor. Fıkıh kitaplarımızda hani sokaklarda, caddelerde o malı kaybeden kişinin muhtemelen bulunabileceği yerlerde ne yapacağız? Bunu ilan edeceğiz. Ama camilerde falan değil. Onunla alakalı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam biliyorsun ifadesi var. Men ra'aytumuhu, kimi görürseniz buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yenşudu dâlletehu fil mescid. Mescitte kaybını arıyor.
Ben bir şey şöyle kaybettim, bulan var mı? İlan yapıyor mescitte. Fekulu deyin ki la vecedekallah. Allah sana onu buldurmaz. Mescitler fe innel mesacide lem tubne lihâzâ buyuruyor. Çünkü mescitler bunun için bina edilmemiştir. Mescit ilan yeri değil yani. Bizim Karadeniz'de vardır biraz mesela. Getirirler <laughs> çay meselesi camiden ilan. O mesele camiden ilan. Allah'tan hani minareden ilan ediliyor da orada belki biraz kurtarış tarzı olur yani. Bir payı olabilir. Aslında mescitler bu işlerin yeri değil. Mescit, cami, orada ibadet olur. Orada başka bir şey konuşulmaz. Allah için meseleler konuşulur. Ama sokakta, camide değil, pazarda, başka yerlerde ilan yapılır. Bu malın sahibi veyahut da bugün işte daha farklı şeyler var değil mi? Sosyal medya var, başka şeyler var. İlan yaparsın, bunu kaybeden kimse gelsin, beni bulsun dersin. Belli bir bayağı bir zaman geçtikten sonra artık zan oluşursa, galibi zan, yani bunun sahibi olsaydı bu kadar ilandan sonra bir şekilde adama ulaşır, gelirdi, bunu alırdı yani. Demek ki bu adam kayboldu veyahut da artık bu mal kaldı bizde yani. Bunu gelecek alacak olan kimse yok. Bu malın sahibini bulma imkanımız yok. Zannı oluştuktan sonra, bu kadar araştırdıktan sonra ne yapacağız? Kişi ihtiyaç sahibi ise kendi kullanıyor veyahut da bir başkasına veriyor. Ama İmam-ı Azam'a göre kayıp bir malı bulduğumuz zaman da ilk önce yapmamız gereken işhad. Ne demek işhad? Şahit tutmak. Birini çağıracağız. Diyeceğiz ki bak ben şahitsin, bu malı buldum diyeceğiz. Ondan sonra o malı işte saklayacağız. Bu şekilde ilan yapacağız. İkincisi de ilan işte. Bu şekilde aramaya koyulacağız. Eğer şeyi bulamazsak, sahibini bulamazsak işte ihtiyaç sahibi birisine ne yapılıyor? Veriliyor. Genelde işte kurslara, talebelere vesaire istifade edebilecek olan kimselere bu türden şeyler veriliyor ve oralara harcanıyor. Tabi bunu beyan eden bir hadis-i şerif bu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki burada i'rif, iyi belle, iyi hıfzet, zapt et. Neyi? Vikâeha, bulmuş olduğun bir eşyanın mesela bağlanmış olduğu bağ var değil mi? Ağzının bağlandığı bağ. Orayı iyi hafızana nakşet. Böyle bak ona. O eşyanın işte ağzını bağlayan o bağ, ip, onu iyi kafana yerleştir. Nasıl bir ipti mesela? Mavi miydi? Neyden örülmüştü? Rengi neydi? Kırmızı mıydı? Siyah mıydı? Niye olduğunu söyleyeceğim şimdi. Ev vi'aeha veyahut da onun kabı bir eşya ise mesela dışı nasıldı? Kabı nasıldı? Mahfazası nasıldı? Onu şey yapan, içine alan şey. Onu iyi belle. Kafana iyi nakşet. Ve ifasaha veyahut da şişe türü bir şey buldun mesela diyelim. Şişelerin biliyorsunuz eskiden ağızlarını neyle bağlıyorlardı? Deri. Değil mi? Deriyle bağlıyorlardı. O derisini de mesela ne türden bir deri, nasıl bir deri, rengi nedir, biraz daha böyle dikişli midir, şey midir, desenli midir, değil midir? Bunları iyi zapt et. Niye bu buyruluyor? Çünkü şöyle olmaz arkadaşlar. Sen şimdi mesela bir yerde bulmuşsun tamam bir mal, ilan veriyorsun. Sokağın ortasında veya caddelerde diyorsun ki ben İşte bir kırba buldum eskiye göre düşünecek olursak. Değerli bir şey buluyorsun veyahut da. İşte veya bugün itibariyle bir telefon buldum. Şu marka bir telefon. Biraz da yardım ediyorsun yani şey yapacak adama. Adam gelir der ki tamam benim telefonumdu. Neydi işte şu markaydı. Ama biz adama ne yapmamız lazım? Bunları niye iyi hıfzet diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bak bulmuş olduğun eşyanın detayları bunlar farkındaysanız. Yani bir normal eşya ise onun bağı veyahut da kabı veya şişe ise onu ağzını bağlayan deri. Onları iyi hıfzet. Çünkü geldiği zaman adama neyi soracaksın? Bunu soracaksın. Söyle bakayım kabı nasıldı? Ağzı, bağı nasıldı mesela? Rengi nasıldı? Şurasında ne var? Burasında ne var? Soracaksın ki çünkü türlü türlü insanlar var. Nasıl emin olacaksın yani? Adam belki başkasına ait bir malı hazır böyle buluntu bir mal diye gelip senden alacak. Ondan sonra satanı var, kandıranı var, Allah korkusu olmayanı var, ona vermeyecek. Onun için ilk Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu tavsiye ediyor. Önce bu benim Müslüman kardeşimin malıdır diyeceğiz. Onu alacağız o niyetle ve koruma amacıyla alacağız. Bu da bir sadakadır ha. Müslümana yardım etmek demektir. Ondan sonra da ona ait olan detayları iyi bir hıfzedeceğiz. Bakacağız nasıl detayları var. Çünkü birisi bize bendim, kaybeden kişi bendim diye geldiği zaman da bunları soracağız. Diyeceğiz ki böyle böyle. Evet. Sonra tabii bu niyetle aldığı zaman da koruma niyetiyle o mal onun hükmünde, elinde ne hükmündedir? Emanet, güzel. Benim elimde o zaman bu mal kaybolacak olursa tekrar sahibi gelip bana diyebilir mi ki yani sen bulmuştun, kaybettin onu veyahut da bir şekilde kaybettin derken telef oldu diyelim elimde. Ödemem gerekir mi sahibine? Yok. Çünkü el emane la tuzmen. Emanet tazmin edilmez. Ama kendim telef edersem onu, yok edersem, kendim ona zarar verirsem, kırarsam onu, o başka. Ama bir Müslüman ben bu malı buldum iyi ya alıp kullanayım onu falan niyetiyle ilk alırken alırsa o mal onun elinde ne hükmündedir Emre? Gasp. Gasp hükmünde olur o zaman. Emanet hükmünde olmaz ve bu adam gasip olmuş olur. İşte bu detayları iyi hıfzet. Thümme sonra arrifha. Bu eşyayı tanıt. Bildir. Seneten bir yıl. İşte buradaki bir yıl ifadesi tam bir yıl mı olmalıdır? Yoksa bu hani uzun zamandan mı kinayedir? Tam sahibi olsa gelirdi diyebileceğimiz bir müddet mi tanıtmak gerekir? Fukaha bununla alakalı ihtilaf içerisindedir. İşte bir yıl kadar tanıt buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bir yıl tanıttık, ettik, her yerde ilanlar yaptık, birçok şeyler yapıldı ama sahibi gelmedi. ثُمَّ اسْتَمْتِعْ biha. Sonra ondan faydalan, onunla faydalan.
Artık ondan istimta edebilirsin ihtiyaç sahibi biriysen. Fe in ca'e rabbuha, bir yılı geçti, tam ondan faydalanıyordun, güzel, sen kullanmaya başlamıştın, sahibi geldi. Bir yıl geçti artık. Öyle mi diyeceğiz adama yani? Sen zamanında gelseydin. Benim ama öyle değil. Fe eddiha ileyh. Ona ver onu. Niye? Adamın malıdır çünkü yani. Tamam. Sen faydalı yani bir yıl geçse bile sen kullanmaya başladıysan bile sahibi olduğunu anladığın an detayları sordun. Her şeyini delili de baktın. Delile. Zaten delil getirirse adam sahibi olduğuna dair ona vermek nedir? Vaciptir. Hiç kaçınılmaz yani. İmam-ı Azam'a göre kesinlikle nedir? Vaciptir. Fediha ileyh. Ona ver onu. Kale. Bir tane adam dedi ki, soruyor şimdi. Ya Resulallah, eşyayı anladık. Hani detaylarını hıfz edeceğiz, iyice kafamıza yerleştireceğiz. Ondan sonra ilan yapacağız. Biz bir yıl kadar falan sahibi gelirse ona vereceğiz. Bir yıl geçerse kendimiz de kullanabiliriz. Tamam. Adam sordu, dedi ki ya Resulallah, fadalletul ibil. Peki deve kaybolursa ne olur? Bir tane deveyi bulduk diyelim. Burada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam başka rivayette gadibe gadaben diyor yani. Kızdı bu soruya Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Niye? Deveyi ne yapacaksın ya? Ya zaten cevap o. Fekale buyurdu ki Efendimiz. Mâ leke ve leha. Sana ne deveden? Bu o demek ya. Deveyi ne yapacaksın ya? Niye? Ya deve kaybolur mu? Deve sen kaybolsan seni götürür yani. Tamam. Deveye bir şey olmaz. Onun için veleha ma'aha, o deveyle vardır zaten. Efendimiz buyurdu. Sikauha, su kabı. Devenin su kabı nerede var? Hörgücünde. Değil mi? İçinde yani. <laughs> Bizatihi karnında zaten. Su kabı o demek yani. Bu hadis-i şerifte. Sikauha ne demek? Devenin arkadaşlar öyle bir hörgücünde şey var ki, depo var ki karnında, midesinde, vücudunda yani. Günlerce yemek yemese ve su içmese ona yeter. Dolayısıyla deve kaybolur mu yani? O zaten kendi işini görür. Ve hidâvuha, ondan sonra çarıkları da var. Çarıkları ne? Allah Teala yaratmış. Doğal efendim değil mi? Şeyi var. Ayaklarında mahfaza var. Ona göre dirençli yaratılmış. Zaten Allah Teala bakın yaşamış olduğu doğaya göre, tabiata göre hayvanı yaratıyor değil mi? Düşünsenize yani diyelim köpeklerle biz aynı tabiatta olsa yaratılsaydı bütün köpeklerin soğuktan zatürre olup ölmeleri lazım. Yani kış gününde bakıyorsunuz dükkanın önünde yatıyor. Bir akşam yat bakalım. Öbür gün ne olur? Zatürreden 3 gün yaşamaz adam yani. Ya ona göre hayvanlar da ne oluyor? Mesela kutup ayısı.
Diyelim soğukta şeyde yaşıyor yani, değil mi? Buzun içerisinde penguenler. Ona göre tabiatını Cenab-ı Hak yaratmış. Uyumlu şekilde yaratmış. Şimdi deve, çöl hayvanı. Ona göre işte sıcağa karşı olsun. Sıcakta tabii vücudun su ihtiyacı oluyor. Allah öyle bir yaratmış ki Celle Celaluhu. Günlerce su içmese o içindeki su mekanizması kendi su ihtiyacını karşılıyor. Onun için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu soruya kızdı. Yani deveyi ne yapacaksın? Deve kaybolmaz. Ona dokunma yani. Ondan sonra teridül ma'e buyurdu Efendimiz. Suya gider deve. Gider suyunu bulur. Oradan su içer. O ihtiyacını da karşılar. Ve ter'aş şecara. Gider ağaçlardan otlar, karnını doyurur. Daha ne olsun? Gideceği yeri de bilir. Sahibini de bulur. Acaba sığır da böyledir diye bilir miyiz Furkan Efendi? Sığır bulunur mu acaba? Mesela yaylalarda oluyor bizim, değil mi? Bu kaybolan sığırın peşine takılsın derler mesela. Siz bazen bizim yaylalarda Trabzon'da öyle bir şey bastırır ki bazen. Aniden yani. Onun için yaylalar tehlikelidir birden. Yaylada açığa çıkılmaz yani. Öyle gideyim dersin, bir yerlerde gezeyim biraz, kendin açıldığın zaman aniden bir sis bastırma olayı vardır mesela. Hava çok açıktır. Ona aldanırsın. Çıkarsın biraz 10-15 dakika sonra birden bir sis bastırır. Önünü göremezsin yani. Neredeyse. Böyle durumlarda eskilerimiz her zaman derler. Bilenler, tecrübeli olanlar bilirler. Yani sığır gördüğün zaman hayatın kurtardı demektir. Yoksa o sis devam ederse Allah muhafaza insan daha da kaybolur. Ve böyle bizim köyde de vefat eden olmuştur yani. Böyle kaybolup da ölenler olmuştur. Şimdi dediğim gibi yani hayvan kaybolmuyorsa, hayvana bir şey olmayacaksa o kayıp sayılmaz. Çünkü burada biz istifade etme maksadıyla bulduğumuz şeye yaklaşmıyoruz. Bilakis onu kurtarmak maksadıyla yaklaşıyoruz. Bir Müslümana yardımcı olma maksadıyla yaklaşıyoruz. O zaman deve deveyi buldu mu ne yapacaksın? Deve kendi işini görür. Federha buyurdu Efendimiz. Sen deveyi bırak. Tamam. Deveyle işin yok. Deve kendi işini görür. Hatta yelkaha rabbuha. Sahibi onunla karşılaşıncaya kadar sen deveyi bırak. Tamam. O sahibini bulur. Onunla karşılaşır ve efendim böyle bir kayıp durumu olmaz. Kale. Yine sordular. Dediler ya Resulallah. Peki fadalletul ganem, kaybolmuş olan koyun, keçi, bunları bulursak nasıl hareket edelim? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam orada buyurdu ki kale, böyle bir şey bulursan, koyun buldun diyelim. Ne yapacaksın? Leke, Senin içindir o. Yani istifade eder adam ondan ama orada da tabii ki sahibin kimdir, bu kimin koyunudur falan araştırıp onu ona tevdi etmeye çalışmak lazım. Ama yani bulamadı, koyuna soracak değiliz herhalde sen kimin koyunusun diye. Orada leke senin içindir. Ev liyahike veyahut da kardeşin içindir. Kardeşin kim? Onun sahibi. Eğer sahibini bulabilirsen o veyahut da sen almazsan onu bir başka kardeşin ne yapacak? Alıp barındıracak. Çünkü koyun bu ölür. Tamam. Yani koyun kendi ihtiyaçlarını falan göremez. Güçlü değil. O şartlara karşı mukavemet gösterebilecek yapıda, hilkatte değil. Ya senin içindir ya kardeşin içindir. Ev liddibi veyahut da kurt içindir. Tamam. Üç kişi ihtimali var. Koyunun durumu böyledir. Yani ya sen alacaksın onu, ya kardeşin alacak onu, ya da kurt. Kurda kuşa yem etmemek derler yani. İçin sahip çıkmak maksadıyla koyun da bu şekilde barındırılır ve bulunan, ifade ettiğimiz gibi bulunan mallarla alakalı kısaca muhtasar bir bilgi edinmiş olduk. Böyle hareket etmek gerekir bir mal bulduğumuz zaman da. Dediğim gibi her şeyden önce bir Müslümanın malına elimizi uzatmamız caiz olmaz düşüncesiyle ne yapacağız? O mala sahip çıkacağız. Müslümanın ırzının, malının, canının bize haram olduğu bilincinde olacağız ve o mal da bizim elimizde emanet olacak. Araştıracağız. Burada ifade edildiği gibi ve fıkıhta da daha geniş şekilde beyan edildiği üzere o düsturlara göre hareket edeceğiz. Cenab-ı Hak bu konuda da her konuda da İslam'ın emirlerinin muktezasınca amel edebilmeyi hepimize nasip eylesin. Allah razı olduğu kullar zümresine cümlemizi ilhak eylesin. Cenab-ı Hak şu anda Filistin'de mücadele etmekte olan kardeşlerimize yardım eylesin. Dünyayı kana bulayan ve dünyada ifsattan başka bir şey yapmayan dünya siyonizmini kahru perişan eylesin. Biz Müslümanları da buna vesile eylesin. Müslümanlara tekrardan intibahlar, uyanışlar, dirilişler nasip eylesin. Bu üzerimizdeki ölü toprağını atabilmeyi nasip eylesin. Bu gevşekliğimize, bu hissizliğimize neden olan dünya sevgisi ve ölümü kerih görmek gibi hastalıklardan, manevi hastalıklardan tez zamanda hepimizi halas eylesin. Cümlemizi şehadet düşkünü, cennet aşığı kullarından eylesin. Cenab-ı Hak dersimizin istifadesini halk eylesin. Allah hepinizden, hepimizden razı olsun. Ve sallallahu teala aleyhi ve selleme teslima. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.